Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle eFootball P E S iki bin yirmi üç oynuyoruz ama mobilde. Mobilde eFootball P E S iki bin yirmi üç oynayacağız ve bugün konuğumuz Chelsea. Chelsea bana dedi ki gel lan seni yerle bir ederim dedi. Ama ben ona göstereceğim günüdür. Bakalım nasıl yenmişim ya da nasıl yenilmişim. İzleyip görelim arkadaşlar ve maça gidiyoruz. Arkadaşlar bir rakibimiz bulundu. Chelsea ile maçımız var. Man Blue versus Chelsea. Gerçekten çok güçlük isteyen skorda. İki takım da çok iyi. İnşallah kendi stadımızda oynuyoruzdur.
Welcome to today's match.
E, futbol stadyum diyor. He, kendi ikimizin de stadyumu değil, başka stadyumda. Ben Yedder, Makelele, Pavard, Mateus Castro, gerçek bir Lionel Messi, şut atabilecek bir Kepa son anda. Olsa efsane bir goldü. Mateus Castro, Mateus Castro, Hakim Ziyech, Pavard, geriye doğru bir ara pas. Denemesi, top dışarı çıkıyor ve taş Chelsea. Adamın takımı da güzel ha. Mason Mount, N'Golo Kante. Lionel Messi, Lampard, şimdi gelişen Memulata, depar bastı. Ben Yedder, Ben Yedder, Ben Yedder, ceza sahasının dışında, Ben Yedder şut ve gol. Gol Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Man Blue onuncu dakikada attığı golle fileleri şenlendirdi ve de Chelsea Chelsea ev, kendi evinde Chelsea'ye karşılığında bir sıfır öne geçiyor. Şu gole bakın. Orta sahadan kendisi geldi ve şutu çekti. Efsane bir goldü. Lionel Messi alamadı. Lionel Messi o topu alsaydın var ya. Konet. Mason Mount geliyor. Konet alıyor. Hay Mason Mount tekrardan. Kaleci. Maignan kurtarıyor topu. Aubameyang. Messi.
Ben Yedder'in koşu yoluna. Tekrardan pası vermeye çalıştı Ben Yedder. Ama alamıyor Kepa. Kalesi Kepa'ya dönüyor Chelsea takımı. James. Thiago Silva. Castro'nun bu arada büyük baskısı var. Top Castro'dan dışarı çıkıyor ve ta Chelsea, Chelsea takımını. Chelsea. Aman Man Blue başı başından beri topla en çok oynayan takım ve tacı kullanan şimdi Man Blue. Castro'nun efsane pası. Aubameyang, Aubameyang, Lampard, bir daha pas. Ben Yedder'in koşu yoluna. Ben Yedder ikinci gol. Gol sevinci. Ben Yedder ikinci gol. İkinci gol. İkisini de. İkisini de adamım Ben Yedder. Şu, şu gole bakın. Boşluk buldu Ben Yedder. Attı şutunu ve gol.
After twenty-three minutes is
Fileleri şenlendirdi Ben Yedder.
Wissam Ben Yedder. Wissam Ben Yedder.
Lionel Messi gene alamadı ya. Mateus Castro Ben Yedder'in koşuluna. Yine Ben Yedder geliyor. Yine Ben Yedder geliyor. Ben Yedder ve gol. Üçünü de aynı köşeden. Üçünü de. Üçünü de aynı. Üçünü de aynı köşeden. Üçünü de be. Üçünü de aynı köşeden yediniz. Lionel Messi gene alamadı. Chelsea. Kaptırıyor Ben Yedder. Mateus Castro. Mateus Castro. Ara pasını verdi. Lionel Messi. Lionel Messi. Kepa son anda alıyor. Kucaklıyor topu. Lö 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 lö. Kimpembe. Verebildi mi? Evet. Evet. Ben Yedder. Ben Yedder. Önü. Önünde birisi vardı, üstüne gitti. Messi. Şut. Aubameyang efsane bir gol. Efsane bir gol Aubameyang'dan. Efsane bir gol. Lionel Messi yanlışlıkla pasını verdi. Ve golü buldu bu sayede. Messi ilk asistini yapmış oluyor günün. Ve Aubameyang da ilk golünü atmış oluyor.
After thirty-six minutes is
İlk yarıda dört gol. Aynı Türkiye'nin bize attığı gibi. Lionel Messi aldı bu sefer. Lionel Messi ilerliyor. Lionel Messi kaptırdı.
Pierre-Emerick
Lionel Messi tekrar. Lionel Messi. Ben Yedder. Lampard. Depar bastı. Ara pası. Aubameyang. Matheus Castro dışarı. Çok güzel bir gol olabilirdi. kırk birinci dakikada. Çok güzel bir gol olabilirken kaçırıyormuş. Değerlendiremiyor bu şansım Man Blue. Thiago Silva. Kante. Hakim Ziyech. Lampard aldı. Hakim Ziyech tekrardan alıyor. Havertz. Havertz. Chelsea gole gidiyor. Havertz. Carvajal alıyor topu. Ve Lionel Messi. Lionel Messi. Ben Yedder koşuyor. Ben Yedder depar bastı. Ben Yedder kaleciyle karşı karşıya. Yine aynı köşeden Ben Yedder. Beş golün dördünü o attı. Beş golün dördünü o atıyor. Ben Yedder. Yine aynı köşeden. Yine efsane bir gol. Yine çığlıklar yükseliyor. Yine. beş sıfır. beş sıfır yeniyor. Soyunma odasına gidiyor Aytekin sekiz A Man Blue. Ve ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. Soyunma odasına mutlu gitti Man Blue. Chelsea'de bayağı bir değişiklik oldu bu arada, bunu da söyleyelim. Ben Yedder, Ben Yedder, Aubameyang, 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 şut, kaleci. Ben Yedder ikinci şans olabilirdi fakat ona düşünmedi Ben Yedder. Lampard aşağı dönüyor. Hakim Ziyech, Hakim Ziyech aldı. Makelele, Makelele, Aubameyang'ın koşuyoruna. Aubameyang arabası. Ben Yedder, Ben Yedder attırıyor golü. Ben Yedder. Beşinci gol. Şu pozisyona bakın. Aubameyang kendisi atladı. Arkadaşına verdi. Golünü buldu. Man Blue. Durum altı sıfır. Kim pembe? Ben Yedder. Ben Yedder geliyor. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder kendisi geçti. Ben Yedder. Ben Yedder kaleci. Çok güzel. Çok güzel geldi yine Man Blue. Dokunamadı. Pavard. Ben Yedder. Mateus Castro'nun koşuğunda. Mateus Castro içeri sokuldu. Verdi. Veremiyor Thiago Silva. Aubameyang alabilecek mi? Badiashile. Aubameyang alamadı. Şimdi karşı atak şansı. Mason Mount. Mason Mount. Lionel Messi topu alıyor. Lionel Messi çaldı topu. Ben Yedder. Ben Yedder uzaklardan bir şut. Direkleri alıyor Ben Yedder. İkinci şans Lionel Messi vuramıyor, dokunamıyor topa.
Gol mü? Değil ya. Gol sandım bir an. Efsane bir maç. Thiago Silva'ya verdi kaleci. Hatayı da yapmış olabilirdi fakat hata yapmadığını düşündü. Evet, hata yapmamıştı çünkü. Çok güzel ilerliyor Chelsea. Chelsea takımı Makelele kaptı topu. Mateus Castro. Depar. Depar. Ara pası. Verdi Ben Yedder'e. Ben Yedder. Ben Yedder. Ben Yedder. Aubameyang boş kale. Aubameyang boş kale. Aubameyang. on sıfır yapar mıyız? Efsane goller sürüyor. yedi sıfır. Man Blue Chelsea'yi parça pinçik etti. Mateus Castro, Makelele ikinci. Ben Yedder, Ben Yedder, yine Ben Yedder, yine Ben Yedder. Kaleci. Bunda kaleci dikkatli. Mateus Castro yukarı doğru depar Başak. Mateus Castro, Lionel Messi. Ben Yedder, Ben Yedder ve gol. sekiz sıfır. seksenin hatırına. Se- Offside. Offside mi gerçekten? Puy hakem size. Hense o gol değilse gol geliyor şimdi kardeşim. Karşı taraf geliyor lan. <laughs> Uy, o gol yeseydim var ya. Var ya Mayıknan. Döverdim seni. Pardon. Tamam. Tamam. Ekran değiştir. Ara pası. Maignan. Maignan. Kaptırıyor evet. Çok büyük bir kapı. Boş kale Havertz. Chelsea ilk golünü buldu Havertz'le. Buna da offside deyin hocam. Offside'sa bu da offside'dır hocam. Durum yedi bir. Ama yetti artık. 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 Gol! sekiz bir. sekiz bir. Yine Ben Yedder. Yine Ben Yedder. Efsane goller Ben Yedder'den. Her yeri ya- vuruyorum şu an. Tek biliyorum.
After eighty-eight minutes Number twenty-one.
Ve Makaleli alabilecek mi? James şimdi de topu alıyor. Matheus Castro. Ben Yedder'e koşu yoluna ama Badiashile ondan daha önce davranıyor.
Substitution. Four added minutes has been indicated.
Kovacic. Chelsea ikinci yarı daha iyi oynadı ve golü buldu. Durum bitiyor. sekiz bir. Man Blue. Efsane goller. Beklediğimiz oluyor Man Blue'dan. Çakın bir beşlik. Çakın bir beşlik. Oo, yüzde kırk sekiz sahip olmuşuz lan biz topa. Biz ani atak geliştirdik. Ve arkadaşlar bu videomuz da burada bitsin. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki video görüşmek üzere. Alttan abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.